Evet arkadaşlar merhabalar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Ben Atılım Hoca. Temel kavramlar 7. testin çözümleriyle karşınızdayız. İlk sorumuz şöyle. Taş atma yarışı yapan 4 arkadaştan Hasan ile Hüseyin, Zafer ile Murat aynı hizadadır. Hasan, Zafer, Hüseyin ve Murat sırasıyla X, Y, Z ve A birim uzaklığa taşları atmışlardır. Hasan ile Zafer'in, Hüseyin ile Murat'ın attığı taşlar aynı hizadadır. Zaten şekilde gözüküyor. Buna göre A birim uzaklığın, evet buradan itibaren başlayalım. Şimdi buna göre A birim uzaklığın, bakalım en yakın kim atmış? En yakın atan Murat. Murat'ınki görüyorsunuz A birim. Buraya A birim yazalım. Sonra yukarıya doğru çıkalım. Şimdi yukarıya doğru çıkarken burası A'dır. Hüseyin ne kadardı? Z'ydi. O zaman buraya Z eksi A kalır. Burası Z eksi A. Şimdi Z eksi A'yı şöyle yazalım. Evet, Z eksi A. Peki devam edelim. Bakın yukarıya doğru çıkıyoruz. Şimdi Zafer'in attığı taş Y'ydi. Şimdi burası A ise buraya Y eksi A kalır. Tekrar böyle dikdörtgen yaparak yukarıya doğru çıktım. Burası Y eksi A. Aynı şekilde burası A. Burası da dikdörtgen mantığıyla Z eksi A. Şimdi bizden Hasan'ınki neydi? Hasan'ın ifadeye göre bakın Hasan'ın attığı mesafe x'in. Yani bunun tamamı ne olarak söyleyebiliriz? X olarak söyleyebiliriz. Bizden neyi soruyordu? A birim uzaklığın bizden istediği şey A birim uzaklığın X, Y, Z türünden eşiti nedir? Şimdi buranın tamamına da Hasan arkadaşımız da X olarak atmıştı. O zaman biz şöyle diyebiliriz. Z eksi A artı A artı Y eksi A eşittir X. Buradan şu işlemler bakın yapılıyor, görüyorsunuz. Buradan bunu yaptığımız zaman ne geliyor karşımıza? Biz A'yı yalnız bırakacağız. Z artı Y eksi X eşittir A. Buyurun, A birim uzaklığın X, Y, Z türünden eşiti. O da Y artı Z eksi X. O da D şıkkında mevcuttur. İkinci sorumuza bakmak istiyorum. İkinci sorumuzda yine çok hoş bir soru. Şekilde verilen termometreler, evet görüldüğü gibi uç kısımlarındaki evet renklerin eğer sıcaklık değeri pozitif ise sarı renk, pozitif değil ise kırmızı rengi gösteriyor. Şimdi demek ki pozitif değilmiş. Şimdi pozitif değilse 9x eksi pardon 9y, evet 9y eksi 12x pozitif ise ve pozitif değil ise, bakın burası çok önemli. Pozitif değilse negatif olabilir ve bir de ne olabilir? Sıfır olabilir. Dolayısıyla pozitif değilin anlamı sıfırdan nedir? Küçük eşittir. Aynı şekilde yan tarafı da düzenlersem 4x eksi 3y, o da kırmızı olduğu için o da pozitif değildir. Yani ya negatiftir ya da sıfır eşittir. Şimdi bunu karşıya atarsam 9y 12x 4x küçüktür 3y. Buraları sadeleştiriyorum. 3y 4x 4x 3y. Şimdi bakınız, bir ibare iki sayı ya da iki artık değişken hem biri diğerinden büyüktür ve eşittir hem de küçüktür ve eşittir. Ancak matematik dilinde bunun sağlanması için görüyorsunuz 4x 3y'den hem büyük eşit hem de küçük eşit. Bunun sağlanması için iki değişkenin ancak birbirine eşit olması lazım. Dolayısıyla bu eşitlik sağlanırsa x'e 3'ü y'ye de 4'ü vererek bu eşitliği sağlatabiliriz. X'e 3 yazarsak 3 artı 4 yukarı taraf 7. X'e 3 yazarsak burası 6. 6 eksi 4 burası 2 ve cevabın D şıkkı olduğunu görüyoruz. Evet, şu an 3 numaralı soruya bakalım. 3 numaralı sorumuzda en kenarlı çokgenin içine yazılan sayı A olmak üzere kenar sayısı tek ise, yani kenar sayısı tek ise kenar sayısıyla içeriye yazılan sayıyı çarpın ve önüne eksi koyun diyor. Eğer çiftse de kenar sayısı ile içeri yazılan direkt sayıyı çarpınız. Örnek vermiş mesela 4. 4 sayısı ile beşgen olduğu için 5'i çarpıyoruz. Bir de önüne ne koyduk? Eksi koyduk. Şimdi içeriden başlayalım. İçeride ne var? Üçgen var. Üçgen gördüğünüz gibi kenar sayısı tektir. Dolayısıyla 3 ile 5'i çarpıp bir tane eksi koyuyorum ve buranın cevabı eksi 15 oluyor. Altıgen var. Şimdi altıgeni şurada işleme tabi tutarsam bakınız altıgen gördüğünüz gibi çifttir. Dolayısıyla 6 çarpı eksi 2 diyorum. Ve burada ne geliyor bize? Çift kenar sayısı olduğu için buradan eksi 12 geliyor. Şimdi içeriden matematiksel işlemimiz var. Nedir o işlem? Evet, o işlemimiz şudur. Eksi 15 eksi eksi 12. Dolayısıyla içerideki işlem sonucu bu eksiyi dağıtırsam eksi 3 olur. Şimdi bakalım, elimizde bir dikdörtgen var. İçeride sayı eksi 3. Kenar sayısı çift olduğu için buraya 4 yazarız. Eksi 3. 4 çarpı eksi 3. O da bize neyi verir? Eksi 12'yi verir. O da C şıkkında cevabımız mevcuttur.
Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda bize ne verdi, ne istiyor? Şimdi A artı olarak verilmiş, B eksi, C eksi, D eksi. Yukarıda verilen 4 daireden her birinin temsil ettiği işaret içinde yazılıdır. Bu daireler kullanılarak aşağıdaki şekil oluşturuluyor. Bu şekilde herhangi bir bölgenin işareti o bölgeyi kapsayan tüm kümelerin işaretleri çarpılarak, o zaman şu mavi bölge A ile B'yi çarpacağız. A'nın işareti artı, B'nin işareti eksi. O zaman burası eksidir. Peki B ile C'ye bakalım. Şimdi bu ikisi var mı B ile C? 3 bölge var. D de nedir? Eksi. O zaman şuna bakalım. Yeşil için C ile D'yi çarparsak gördüğünüz gibi ikisinin kesişimi bura artı. Sarı için hepsini çarpıyoruz. Eksi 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 çarpınca burası eksi. Dolayısıyla biz bunu yazarken ilk olan bölgeye göre mavi görüyorsunuz eksi, sarı eksi, yeşil olan da artıdır. Dolayısıyla bu da C şıkkından mevcuttur. Beşinci sorumuz bakalım bize evet neyi verdi, ne istiyor? Şimdi yine bir şekilli soru, çokgenler verilmiş. Mesela diyor ki 8 sayısıyla solundaki sayıya çokgenin içindeki işlemi çokgenin kenar sayısı ile uygular olacak şekildeki modellemeyi vermiş. Yani 8 ile kenar sayısı 4'ü topla 12 demiş. 2 ile kenar sayısı 3'ü çarp 6 demiş. O zaman başlayalım. Eksi 12. Şimdi eksi 12 ile altıgen var. Ama çıkarma yapacağız. Eksi 12 eksi altıgenin kenar sayısı 6 ve şu işlemin sonucu eksi 18 olur. Buraya kadar hallettik. Şimdi eksi 18 devam ediyoruz. Bölme yapacağız. Öyle diyor. Bölme yaptığımız zaman kenar sayısı 3'tür ve eksi 6. Bunu da hallettik. Burada toplama yapacağız. Kenar sayısı nedir? Kenar sayısı 4. Buradan da eksi 2 gelir. Dolayısıyla bakalım cevap şıkkımız B şıkkıdır. Altıncı sorumuza bir göz atalım. Altıncı sorumuzda evet yukarıda birim kareler 2, 4, 6, 8, 26 kümesi de elemanlarının herhangi 4'ü ile doldurularak eşitlik sağlanacaktır. Mesela buraya 8 yazmış, sonra 4 yazmış, sonra eksi 6 demiş, 26 ve kümenin elemanını bulmuş yine. Yukarıdaki örnekte A kümesinde bulunan iki sayı kullanılmamıştır. Evet, kullanılmayan, evet iki sayı kullanılır. Bu eşitlikte A kümesinin başka bir, pardon iki sayısı kullanılmamıştır. Bu eşitlikte A kümesinin başka bir 4 elemanı içinde sağlandığına göre kullanılmayan eleman nedir? Şimdi küçük sayılara bir bakalım. Acaba neler olabilir? Mesela küçük sayılardan 2 ile başlayalım. Kendi arasında oluşturmamız daha kolay olacaktır.
Mesela 2 ile, evet 2 ile 4'ü kullansam, 2 ile 4'ü kullansam burası 8 olur. 8'den 6'yı çıkarsam ama kullandım olmaz. 2 ile 6'yı bir kullanalım. Evet, 2 ile 6'yı kullandım. 12. 12'den evet 4'ü çıkarıyorum. Çünkü kullandıklarımı bir daha almayacağım. 12'den 4'ü çıkardım 8. Şimdi bakalım var mı? Evet, 2'yi kullandım. 4'ü kullandım. 6'yı kullandım. 8. Neyi kullanmadım? 26'yı kullanmadım. 7. sorumuza bakalım. Ne diyor bize 7. sorumuzda? Evet, benzer bir soru, yine güzel bir soru. 6, 7, 8, 9, 10 kümesindeki sayılar oklar yönünde küçükten büyüğe doğru satır ve sütundaki sayıların toplamı eşit olacak şekilde yerleştiriliyor. Yani bize şu söylenmiş. Burayla buranın toplamı eşit. Şimdi o zaman şöyle düşünmemiz lazım. Uçlara verilen değerler, bakın burası ne olur? 6 ile 10. Burayı bir yazacağız. 7 ile 9, 16 bir yazacağız. Ortaya 8 gelecek o zaman. Ortaya 8'i yazdık. Küçükten büyüğe doğru gelirse fark etmez. Buraya bakalım 6 gelsin. Buraya 10 gelsin. Buraya 7 gelsin. Buraya da 9 gelsin. Şurada soldan sağa ve yukarıdan aşağıya doğru bu toplamlar eşit olacaktır. A ile D'yi toplayınız diyor. A ile de büyük olanlar. Yani 19 eksi B ile C'yi küçükleri toplayın 13. Bize 6'yı verir. O da nedir? B şıkkında mevcuttur. Şimdi 8. sorumuza bakalım. Bugünün son sorusu. İki rasyonel sayının toplamı her zaman irrasyonel sayıdır. Yukarıdaki ifadelerin hangisi doğrudur? Şimdi iki irrasyonel sayı diyor. Mesela irrasyonel sayı bir tane alalım. Mesela karekök 2 ile eksi karekök 2. Bunları toplarsam sonuç ne olur? 0. Bu bir irrasyonel sayı değildir. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış oldu. Rasyonel bir sayı ile irrasyonel bir sayının toplamı her zaman irrasyoneldir. Evet, doğru. Toplama işleminin etkisiz elemanı 0. Çarpma işleminin yutar elemanı 0. Toplamı 1'dir. Hayır, bu da yanlış. O zaman cevabımız yalnız evet 2'dir. B şıkkıdır. Evet sevgili gençler, bugünkü soru çözümünün sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.